Şimdi de biraz daha karmaşık zor örneklere geçmek istiyorum. Yalnız bundan önce size Kirşof kanunlarından bahsetmek istiyorum. Kirşof kanunları. Öncelikle akımlar kanununa bakalım. Akımlar kanunu. Bunun için şöyle basit bir devre çizeyim hemen. Şu şekilde şuraya gerilimi koydum. Şurası U olsun, şurası R bir olsun, şurası R iki olsun. Şurası I akımı. Bu şekilde. Şimdi burada bu devrede bilmemiz gereken, seri devrede bilmemiz gereken, seri devre olduğunu biliyoruz zaten. Çünkü elemanlarımız arka arkaya bağlanmış, birisinin bittiği yerde diğeri başlamış hemen. Kirchhoff'un akımlar kanununda seri devrede akım I her yerde eşittir. Şuradan geçen akıma I bir dersem, şuradan geçene de I iki dersem, I bir eşittir, şey, I eşittir I bire, o da eşittir ikiye, I ikiye. Sonrasında burada da I olarak devam edecek. Yani akım seri devrede devrenin her yerinde aynıdır. Gerilime bakacak olursam eğer, gerilim de kaynak gerilimi U eşittir şuradan geçen gerilimle buradan geçen gerilimin toplamına eşit. U eşittir U bir artı U iki. Örnekleyecek olursam buna iki ohm dedim. Buna üç ohm dedim. Kaynağım da beş ohm olsun. Akıma bakıyorum hemen. Akım eşittir U bölü R'den beş. Toplam akı, toplam direncim kaç? iki artı üçten seri devre olduğu için beş. Akımım bir ampermiş. Şu formüle göre R bir üzerinden geçen akım da bir, R iki üzerinden geçen akım da bir amper. Peki gerilimler. Hemen şurada I biri de bulduğum için, bildiğim için şurada küçücük e, ohm kanunun devresini uygulayabilirim. Burada da burada uygulayarak ortaya çıkarabilirim. Hemen yazıyorum. U bir eşittir I bir çarpı R birden. I biri bir bulmuştum. R birim de iki idi. O zaman U bir eşittir iki volt diyebilirim. Artık U ikiyi de aynı formülü yapabileceğim gibi şu formülden yola çıkarak da bulabilirim. Ama öncelikle şuradan bulalım yine. I iki çarpı R ikiden bir çarpı üç eşittir üç volt. Gördüğünüz gibi U eşittir U bir ile U ikinin toplamıydı. iki artı üçten beş volt buldum. Yani kaynak gerilimi eşit. İspatı da bu şekilde. Seri devrede akımlar kanunu ve aynı zamanda gerilimler kanunu da göstermiş oldum. Hatta biz bu başlığa seri devrede diyebiliriz. Seri devrede akımlar, gerilimler kanunu. Şimdi bir de paralel devrede Kirchhoff'un kanunlarına bir bakalım. Bunun için de paralel bir devre çizmem gerekecek. üç tane çizelim bu sefer de. on ohm olsun. on ohm olsun. Bu da beş ohm olsun. Şurası da kaynak gerilimi. Bu da beş volt olsun yine. Şimdi şuradan I akımı geliyor. Buradan I bir, şuradan I iki, şuradan da, özür diliyorum. Devrem şu şekildeydi paralel devrede. üç tane birbirine paralel direnç çizdim. Birincisine on ohm, on ohm, ikincisine on ohm, üçüncüsüne beş ohm dedim. En aşağıya da kaynağımı koydum bu şekilde. Şimdi şuradan I akımı geliyor. Birincisinde I bir olarak, ikincisinde I iki olarak, üçüncüsünde de I üç olarak dağıldı. Az önce seri devredeki akım için söylediğimi burada tam tersine, gerilim için söylediğimi de burada tam tersine uygulayacağım. Yani burada akımlar eşitti, seride akımlar eşit, gerilimde ise e, paralelde ise gerilimler eşit. Yani U eşittir U bir, o da eşittir U iki, o da eşittir U üç gerilimine eşit. Akım için ne diyeceğiz peki? Buradaki gibi aynen gerilimde olduğu gibi I eşittir I bir artı I iki artı I üç, kaç tane varsa artık o şekilde toplayacağız. Evet, aslında bir tanesinin formülünün hangi devreye ait olduğunu bilirsek tam tersinin de paralele eşit olduğunu bulabileceğiz ya da bilebileceğiz. Hemen bunu yazdığım şekilde örneklendirecek olursam eğer beş volttu burası. Demek ki şurası da beş volt, burası da beş volt ve şurası da beş volt olduğunu bilebilirim. Yani her bir dal için ayrı ayrı ohm kanunu kuralını uygulayabilirim. I bir için uygulayacak olursam eğer, I bir için formülüm neydi? U bir bölü R bir. U bir artık biliyorum her yerde aynıydı. beş. Burada beş ohm olduğu için akımım bir, değil mi? bir amper. Çok doğru. bir amper. Şimdi buraları da tek tek yaparak da bulabilirim. E, gözlemleyerek de bulabilirim. Şimdi nasıl olacak? Önce I ikiyi ben bulayım kafanızı karıştırmadan. U bir, U iki bölü R ikiden U iki'm her yerde aynıydı. beş, on. R iki'm de on ohm. Böldüğüm zaman beş bölü ondan sıfır nokta beş amper, yani yarım amper çıkacak. Şimdi nasıl gözlemleyerek bulabilirim dediğimi açıklamak içinse şunu diyorum. Şurada direncim beş ohmken bir amper ise O zaman direncim iki katına çıktıysa akımım da ters olan orantılı olarak yarı yarıya düşmesi lazım. Neden? Şu şekildeydi formülüm biliyorsunuz. I çarpı R'den. Yani bu sabitse eğer, ki sabit her yerde beş volttu. Dolayısıyla bu iki katına çıktıysa bu da yarı yarıya düşmesi gerekecek. Bu sabitse bu kaç kat çıkıyorsa bu o kadar inecek veya bu kaç kat iniyorsa bu da o kadar çıkacak. O kadar kat çıkacak demek oluyor. E, dolayısıyla ben bunu sıfır virgül beş amper buldum. Evet. E, sıfır virgül beş amper buldum. E, burası on ohm'da sıfır virgül beş ise burası da on ohm da on ohm olduğuna göre I üç de beş, sıfır virgül beş amper olacak. Yani o zaman şu şekilde I biri buldum. bir amper. I ikiyi buldum. sıfır virgül beş amper. I üç de I iki ile aynı olacağı için buna da sıfır virgül beş amper dedim. Yani topladığım zaman I eşittir I bir artı I iki artı I üçten bir artı sıfır virgül beş artı sıfır virgül beşten iki amper buldum. Evet. Şimdi bir de eşdeğer dirençten bulsaydık acaba I'yı doğru bulabilecek miydik? Ona bakalım. Paralel devrede kolay bulma yöntemiyle hemen eşdeğer direnci bulabilirim. Nasıl? Şu iki kola bakarsak eğer on ohm on ohm buldum. Bir tanesi on ohmsa, şu ikisi için konuşuyorum sadece. Bir tanesi on ohm. Burası da on ohm olduğu için birisini alıp e, direnç sayısına böldüğüm zaman şu en üstteki ikisinin eşdeğer direncini beş olarak bulabiliyorum. Şimdi burada bir tane direnç oluştu. Bir de burada var. iki tane direncim var yani. Şu şekilde oluştu devrem. Bir de en altta kaynağım var. beş, beş. Bu şu ikisine baktığın zaman ikisi de aynı beş, beş. O zaman bunun tamamına ben iki buçuk ohm diyebilirim. O zaman R toplamım iki buçuksa eğer şuraya devam edeceğim. I eşittir U bölü R'den U'm beşti, gerilim beşti. E bunu iki buçuk buldum. O zaman beş bölü iki buçuktan iki amper olarak burada da teyit etmiş oluyorum. Evet, Kirşof'un akımlar kanunu ve örneklemeleri de bu şekilde. Sonraki devrelerde, videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.